Oyun Fatihi ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, oyun çok çok iyi izlendi. Çok çok beğenildi. İndiren kardeşlerimiz de olmuş. Discord'da bana söyleyen kardeşlerimiz var. Çok beğenmişler. Teşekkür ettiler. Ben de yani size şöyle bir sır vereyim mi? Oyunu ben de çok beğendim. Çaktırmayın. Evet, oyun çok güzel. O yüzden şunu söylüyorum kardeşlerim. Arada bu oyunu çekeceğim. Çünkü çok zevk aldım ve zevk alarak oynadığım bir tanıtım oldu. Çok zevk alarak da oynadım. O yüzden şimdi oyunumuza devam edelim. Ben en çok şu otobüsü sevmiştim. Şu tüplü otobüsü. Herkes direkt atladı. Aa bak, arkada ada da varmış bu arada. Bakın şurada bir ada var. Şimdi böyle radyo eşliğinde gidiyoruz. Pleasant Park var. Oraya atlayabiliriz. Oraya atlayalım o zaman. Hadi bakalım. Şuraya doğru atlayalım. Şurası hoşuma gitti. Bacağım kaşındı. Evet, şurası hoşuma gitti arkadaşlar. Oraya doğru ben direkt gideyim. Bakalım adam geliyor. Evet, bir kişi geliyor. 57 saniye sonra gelecek dedi. Şimdi açalım bakalım. Abi şu olaya da bir türlü alışamadım ha. İnsan paraşüt bekliyor değil mi? Teknolojik paraşüt açılıyor. Vallahi yazıklar olsun. Dur bakalım nereye düşeyim. Güzel bir şehre düştük ha. Bayağı loot yapabiliriz burada. Tamam, şuraya artık kendimi bırakayım. Kendimi bırakayım şuraya. Tamam. Direkt adam düştü buraya. 2 tane 3 tane falan ama. Şu neymiş abi? Wood. Odun bulduk. Burada bir şey yok. Şunu aldık. Heh, şurada bir silah. Neymiş bu? Tekli. Tekli istemiyorum ben. Bu çıkan şeyin ne olduğunu bilmiyorum ama F5. Bu neymiş lan? Ha, şey istiyor. Evet, dediğim gibi bakın bu oyunda PvP, PvE de var. Craft olarak yani çok güzel. Evet, Pompik iyi oldu. Pompik benim için iyi oldu da. Şu diğer adamlar neredeydi? Aşağı inelim. Şunu bir kapatalım. Ses kasarız. Evet, altı patlar. Uzaktan çok iyi vuruyor. Oo, ilk defa AWP çıktı. Çok iyi. AWP. Süper abi, süper. Ama mermisi çok az. Nereden sıkıyorlar lan bunlar birbirlerine? Gidelim gel. Gel koçum, gel koçum. Grenade çıktı. Şimdilik bununla bir devam edeyim. Bir dakika, biri var, biri var, biri var, biri var, biri var. Bir dakika. Ses duydum. Bu arada güvendeyiz. Bu çok iyi bir haber. Bunu alırsak çok iyi. Direkt dağlara çıkarız abi. Ama 7 mermi. Adam geliyor.
Hadi be Fatih. Oha, 2 saatte mermi dolduruyormuş. Dur dur, yanıma adam gelebilir. Şu şeylerin de canı var, barikatların ha. Aha, bu evden de ona dalan var. Aldı SMG ile. Bir dakika, bu evdekini alalım o zaman biz. Bu adam beni kurtardı evdeki ama kusura bakma, seni almaya geliyorum. Dur şuradan. İşte bu. Of of of, itemlere bak. Medkit. Scar. Scar'a benziyor değil mi? Bir dakika bir dakika, ben medkit'i isterim ya. Şöyle bir şey yapalım abi, benim tekliğe ihtiyacım yok ya. At şunu. Dur dur abicim dur. Alışamadım ya şeyine. Medkit. Al onu. Maldılağın. Bu neymiş? Pot. Bu zırh veriyor. Şunu bir içelim. Şurada içelim, zırhımızı alalım. Öldürdüğü adamın da loot'unu alırız. Tamam. Sen gel bakayım Assault. Güzel. Bu bildiğin Scar. Şimdi mermiler falan yok burada. Gideyim öldürdüğü adamı lootlayayım. AWP'miz dursun tabii ki de. Aslında bombayı da yere atabiliriz. Gerek yok ama. Evet. Mermi alırız buradan inşallah. Burada yalnız değiliz. Birkaç kişi daha var. Heh, mermileri alalım. Revolver mermisi bilmem ne. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapalım abi. Birazcık daha sağdan aşağı doğru gidelim. Ne diyorsunuz? Güzel. Evet, birazdan Circle'ın sesi gelecek. Birazdan gelecek. Bence biz gene burada kalalım. Birazcık daha böyle mermi ihtiyacımız var. Zırh da yaptık. Medkit 2 tane varmış bu arada. Çok iyi. Bir tane bandaj bulursak da güzel olur. Şuradan bekleyelim. Abi AWP'nin mermisini az verdi ya. Biri geliyor, biri geliyor. Nasıl bir silahmış lan? Biri daha. İşte bu be. İşte bu. Helalsin. Helal Fatih. Dur. Bandaj. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bandajı alıyoruz.
Basamıyor muyum? Ha 100 zaten ama bir dakika. Ya şöyle bir şey yapalım mı ya? Şunu atalım. Altı patları atalım. Bunlar dursun. Şimdi. Şu silahı ben çok beğendim. Bir dakika şunu almak için böyle mi yapmamız illa? Şöyle taplan atlan alamıyor muyuz ya? Sağda göstermiyor. Tamam. Mesela bu silahı da alabiliyor muyum? Nice. Çok güzel. Şimdi artık ammoları alalım. Ammo shell. Ammo light. Ammo heavy. Çok iyi. İki adam daha aldık. Biz böyle çok oynarsak bu oyuna bayağı alışırız. Tamam. Circle da geliyor. Yalnız şu biraz kötü olmamış mı sizce? Ayak sesi çok çıkıyor. Sanki böyle dev geliyormuş gibi değil mi? Ayak sesi çok. Ya direkt çaktım, vurdum adamları yani. Baksana sese. Evet, gene hava durumu değişti. Bu olayı da çok seviyorum. Şu an silahlarımız güzel. Bence güzel. Bakalım. Mermi oranı aynı. 20'de. Oo, AWP mermisi bulmuşuz. Şarjöre bak, bir tane koyabiliyor. Tamam, AWP mermisini bilmeden bulmuşuz. Şimdi bakalım bu circle'dan sonra ne olacak? Burada sanki daha kimse kalmadı gibi. Ha? Ne diyorsunuz? Şurada çok adam vardı ama onlar nereye gitti onu anlamadım. Şurada çok adam vardı ya. Şu taraflarda. Onu tam olarak bilmiyorum. Bakalım 23 saniye. 23 saniye sonra diğer circle açıklanacak. Hadi bakalım. Şu, hemen arkadaşlar bir şeye bakıyorum. 3. Hadi. Şimdi neresi? Tamam. Yakınız. Hadi gidelim o zaman. Arkadaşlar pubg gibi dağlar bizi bekler. Şu an güvendeyiz ama tam olarak yolu bulamadık. Bir böyle duble yol var. Heh. Burada adam gidiyor, gördünüz mü adamı? Adamı gördünüz mü? Tamam. Arkalayacağız şimdi onu. Çok iyi ki 4 kill yapmışız kardeşim. 28 kişi hayatta. AWP'yi de bilmiyorum nasıl kullanacağım ama. Hop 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 hop. Benim gördüğüm adam nerede? Bir dakika, arkalamasın beni şimdi. Nereden vurdu lan beni? Gördüm.
AWP'm var benim koçum. Neredesin? Tamam. Onu almadan gitmeyeceğiz de. Bekliyor abi. Adam orada bekliyor. Şimdi başkası gelirse diye korkuyorum. Dururuz biz gene bu Scar'la duralım. Ne olur ne olmaz. Bakalım arka taraf boş. Daha demin burada yürüyen bir adam vardı. Bunun olması imkansız. Evet, alan bayağı daralıyor. Şu taşın arkasında gördüm en son. Gidelim mi yavaştan? Ya da gitmeyelim, risk atmayalım. Hop. Oo. Sağda da adam var. Tam olarak yere yatmıyor mu acaba? Yatış pozisyonu almıyor galiba. Dur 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 tamam. Geliyor. İşte bu. Yes. Yes be. İkisini de aldık be. Bizi kim durdurabilir? Bakalım medkit kaç veriyormuş. Çok geç sarıyor. Oo, roket atar var lan. Oha lan. Roket atar. Dur. Şunu at. Ammo shells değil mi? Roket. Uy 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 uy. Dur. Ammo. Ammo roket. Çok iyi aldık adamları be. Uf, mermimiz de full. Bunda ne varmış? Bot var. Şunu al. Tamam. Süperdik be. Çok iyi pozisyon aldık. Biraz daha sakin olalım. Hop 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 hop. Bas bandajı.
Bas bir banda. Gördüm. Tamam. Şurada. Ama geri gitti. Niye geri gitti? Nereden aldı? Arkamda da adam var. Nasıl çıkacağım ben buradan? Gördüm. Şurada. Arkamdaki dua edin bana vurmasın. Hoppa. O da vuruyor, bu da vuruyor. Lan ağaç yıkılacak. Kaçayım bari. Önümüzdeki şeyler de kırılıyor ha. Buradaki adam nereye gitti? Son 10 kişi. Yanlış yaptım ya. Yerimi belli ettim. Tamam. O dağdaki adam güvende değil ha. Gelecek şimdi. Hop. Kal burada, kal burada. Şimdi sadece bu köşeyi mi görebiliyoruz? Bu kötü. Bu kötü hocam. Tamam. Şimdi circle. Nereden vurdu? Burada mı lan? Kafana roket atar atarım. Şerefsizim atarım bak. Yaparım biliyorsun. Biliyor burada olduğumu. Korkutmak için yapıyor. Bu adamı almamız lazım. Oğlum biz korkak adam mıyız lan? Heh. Kapattım kapıyı. Burada burada. Burada. Korkutmak için sıkıyor. Beni zaten burada olduğumu biliyor.
Geldi circle. Hadi bakalım be. Neresi güvenli olacak sizce? 8 kişi kaldı. Başımıza ne iş gelecek bakalım. Eyvah, aşağısı. Adamı almamız lazım. Bir dakika var. Abi delireceğim. Neredesin? Burada mı ya? Dur. Ses yapıyor. Ben buradan kaçarım ki. Dur, biri gördü. Biri bir şey yapmış ha buraya. Eğimim çok şey. Vurdum. Vurdum abi. Şurada da vardı. AWP ile vurduk. Bir adam daha var. Oo! O neydi lan? Bir şey kurmuş oraya. Of. Çok güzeldi be kardeşlerim. Çok zevkliymiş ya. Vallahi var ya, sabaha kadar oynayasım var bak, yemin ediyorum. Çok güzel. Kazandık, güzeldi. Bakın 4 kişi arkadaşınızla birlikte de girebiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Çok güzel oynadığımızı düşünüyorum. Hakikaten çok güzeldi. Hepinizi çok seviyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin kardeşlerim. Yüce Allah'a emanet olun.